Ne durumdayız diye merak ettim. Konuşmayı kabul etti mi?
Bize konuştu ama mahkemede konuşmazmış. Nadir'i satamazmış falan filan işte.
Vallahi biz elimizden ne geliyorsa yaptık ama faydasız. Ben bir sorgu için bu kadar ter döktüğümü hatırlamıyorum.
Ben de şansımı deneyebilir miyim?
Vaktimiz yok. Cezaevinden yirmi dört saatliğine çıkardık. Geri götürmemiz lazım.
Peki o kayıt? O da mı işimize yaramaz?
Yaramaz kardeşim. Ee, kanıt olarak kullanamıyorsun. Ah.
Peki bir de ben izlesem?
Olur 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 izle izle.
İyi hadi. Bizim gitmemiz lazım. Mekanı sen kapatırsın.
Olur müdürüm.
Yürü yürü. Yürü. Yürü yürü. Ha. Bir de buradan yürü. Ha. Yürü bakayım yürü. Allah Allah. Bak buraya da çarptı bak gördün mü?
Ben ailemi depremde kaybettim. Van depreminde, iki bin on birde. Akrabalarımın hiçbirisi sahip çıkmadı. Yetiştirme yurduna verdiler beni. Her gün birileriyle kavga ediyordum. Herkes, her şeye öfkeliydim. Herkes benden korkuyordu. Nadir amcayla o ara tanıştık. Sık sık yurda gelip giderdi.
Efendim kardeşim.
Devreye çıkacağız, gelmiyor musun?
Ben onu unuttum ya. Tamam bir saate oradayım.
Tamam, eyvallah.